Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zamanında otomobil, teknoloji ve kendi çapımda ilgi çekici olduğunu düşündüğüm bilimum içerikleri ve vloglarımı paylaşmak amacıyla kurduğum kanalımın 9 yıl sonra gelen bu ikinci videosuna hoş geldiniz. Kanalımın ilk ve 2011 yılından şimdiye kadarki tek videosu memleket insanımızın o zamanki yoğun talebi sonrasında Passat sırasına girmesini ve 9 aya kadar varan araç teslim kuyruklarında bekletilmelerini eleştiren bir videoydu. İlk videom zamanında çok fazla ilgi görmese de videonun içeriğinde yer alan dönemin Passat fiyatına yapılan atıf sebebiyle ekonomimizin çokomelleştiği bu günlerde bir hayli ilgi çekmeye başladı. Videonun 250 bin izlemeyi geçmesinin ardından ve video altındaki yazışmaların, yorumların sürekli bir forum ortamı gibi devam etmesinden dolayı bu konuda incelenmesi gereken bir ekonomik ve sosyolojik durum olduğu kanaatine vararak bir inceleme yapmaya karar verdim. Bu bağlamda interneti google'layarak elde ettiğim verilerle 2002 yılından günümüze kadar asgari ücretle çalışan bir vatandaşımızın alım gücünü Volkswagen Passat marka bir araç üzerinden irdeleyen ve literatüre Passat endeksi olarak geçecek bu incelememi tamamladım. Neden Passat diyecek olanlarınız olabilir. Her ne kadar bazılarımız için Audi'lerin yanına çekilirken utanılacak bir araç olsa da
Tamam, biz o zaman neye binelim? Hepsi Audi ile gelsin, çeksinler. Ben Passat mı çekeyim yanlarına?
tok kapı sesi sever halkımızın ezelden beridir premium sınıf araçlarla bir tuttuğu, geniş araç ihtiyacı olan vatandaşın para durumu el veriyorsa ilk tercih olarak almayı düşüneceği, ayrıca kendi sınıfında da trendsetter olarak nitelendirebileceğimiz bir araç olmasından dolayı çok mantıklı bir tercih olarak öne çıkıyor. Ayrıca kanalımdaki videoların devamlılığı açısından düşünüldüğünde de Passat harika bir tercih olarak göze çarpıyor. Şimdi gelelim Passat endeksimizin nasıl hesaplandığına. Ekonomi profesörlerine taş çıkaran bir yaklaşımla Mahfi Eğilmez hocamızın çalışmalarından yola çıkarak Passat fiyatının birim çokomel üzerinden ikinci dereceden türevini, asgari ücretin dolar kuruyla oluşturduğu üçgenin dar açısının kotanjantıyla çarpımının karekökünün desek de inanmayın, bu şekilde değil tabii ki. Formülümüz aslında çok basit. Formülümüzün özü bir asgari ücretli kaç ay yemeden içmeden çalışarak yeni model bir baz Passat alabiliyor hesabına dayanıyor. Basitçe Passat fiyatının o seneki aylık net asgari ücrete bölümüne dayanan bir formülasyon. Videonun ilerleyen kısımlarında bu durumun daha net okunması açısından bu değeri o seneki aylık net asgari ücret bölü yeni Passat fiyatı şeklinde grafikselleştirerek bir asgari ücretlinin bir ayda ne kadar Passat alabildiği şeklinde göstereceğiz.
Vakit kaybetmeden yıllar bazında incelememize başlayalım. İncelememizin başladığı 2002 yılının Kasım ayında Passat fiyatımız 6.0 atılmış haliyle 39.980 TL iken 184 TL asgari ücret alan bir vatandaşın en düşük donanım paketinde bir adet 0 kilometre Passat alabilmesi için 217 ay yemeden içmeden çalışması gerekmekteydi. 2003 yılında 184 aya düşen bu süre 2004 yılına gelindiğinde 136 aya geriliyordu. 2005 yılında bir Passat için 121 ay çalışması gereken asgari ücretli 2006 ve 2007 yıllarında yaklaşık 110 ay çalışarak Passat'ı kapısına çekebilecekti. 2009-2011 arası dönemde 86 aylık bir asgari çalışmayla duyulabilen ipeksi tok kapı sesi 2012 yılında 81 ayda işitilebiliyordu. 2013-2015 yılları arasında asgari ücretlimiz ayağını yerden kesecek Passat'ına 73 ila 76 ay arasında bir çalışmayla erişebiliyordu. 2016 yılına gelindiğinde 62 ay ile erişebilirlik konusunda tüm zamanların rekorlarını kıran Passat artık Audi'lerin yanına çekilmekten utanılan bir araç haline gelmişti.
Ben Passat mı çekeyim yanlarına?
Bugünden sonra Passat endeksi sürekli olarak gerileyecekti. Bir asgari ücretlinin Passat alabilmesi için yemeden içmeden çalışması gereken süre 2017 yılının Haziran ayında 70 aya, 2018 Şubat'ında 76 aya, 2018 Haziran'da 96 aya çıkacaktı. 2019'da asgari ücretteki o seneki iyileştirme ile birlikte 94 aylık bir çalışma ile elde edilebilen Passat, 2020 yılında buna çok sert cevap vererek asgari ücretlinin maaşını dolarla almadığını yüzüne vuracaktı. Asgari maaşla 2020 Ocak ayında 104 ayda, Temmuz ayında 122 ayda, Eylül ayında 154 ayda alınabilen Passat, incelemeyi yaptığımız 2022 Ekim ayı güncel fiyatlarıyla artık 165 ay çalışarak alınabilir hale gelmiştir. Tok kapı sesi giderek uzaklaşarak artık duyulmaz hale gelen Passat ne yapmaktadır, nereye varmak istemektedir bilinmez ama ben videoma Passat endeksimizin 2002-2020 yılları arasındaki seyrine grafiklerle yer vererek devam etmek istiyorum. Grafikte görüldüğü üzere Passat endeksimiz, yani aslında alım gücümüz 2004 yılında görmüş olduğu seviyenin altına doğru yelken açarken bu ekonomik durumun halkımızı baskı balatası bitmiş DSG gibi titretmekte olduğunu da hissediyoruz. Bu grafik daha önce de bahsettiğim gibi bir asgari ücretlinin bir ayda ne kadar Passat alabildiğini yıllar bazında göstermektedir. Sıradaki Türk lirası olarak Passat fiyatı grafiğini incelediğimizde Aslında son yıllarda ülkemizin içinde bulunduğu enflasyon sürecini net olarak gözlemleyebiliyoruz. Bu konuda çok şey söylenebilecek olsa da bazı devlet büyüklerimizin de yaptığı gibi ben oraya bakmıyorum diyerek geçebiliriz. Ama buraya bakmak isteyecek olanlar için grafiğin burada durmasında da fayda görüyorum. Son olarak kendi açımdan ilginç bulduğum başka bir grafiği irdelersek, bu grafikte yıllara göre dolar bazında Passat fiyatını görüyoruz. Normalde sabit bir seyir bekleyeceğimiz dolar bazında Passat fiyatında seneler bazında bir artış göze çarpıyor. Bu artışın son yıllarda özel tüketim vergisine getirilen zamlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Bunu ispatlayabilirim ama bu konuda yemin edemem. Her ne kadar incelemem halkımızın en azından %50'lik bir kesiminin "Kardeş asgari ücretlinin Passat'la işi ne? Şahin Doğan neyine yetmiyor?" seviyesinde tepki vereceği bir inceleme olsa da alım gücümüzdeki bu düşüşün anormalliğini kendi bakış açımla ve kendi tarzımda eleştirmiş olmak istedim. Passat endeksi videomuzu beğendiyseniz ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı, abone olup bildirim zilini açmayı, evi arabayı komple üstüme yapmayı unutmayın. Koronasız ve bol Passatlı günler sizlerin olsun. Esen kalın.